Yapay zekanın neden günlük hayatımıza hakim olacağına inanan teknoloji meraklılarının yüzde doksanını ikna eden sebepleri açıklayacağız. Hayal edin, tam da bir kafein desteğine ihtiyacınız olduğunu düşündüğünüz anda kahveniz kendi kendine demleniyor. Yapay zekanın dünyasına hoş geldiniz. Burada makineler, tıpkı insanlar gibi deneyimlerden öğrenirler. Üstelik Hüseyin Bolt'u bile yürüyor gibi gösterecek bir hızla tasarlayabilirler. Yapay zeka artık müzik besteleyebilir, şiir yazabilir ve hatta insan duygularını taklit edebilir. Sizce ürkütücü mü, yoksa bir sonraki online alışverişinizi tahmin eden algoritmalardan hassas ameliyatlar yapan robotlara kadar, yapay zeka artık bir bilim kurgu fantezisi değil. Gerçek, burada ve bir sonraki tatilinizi planlıyor olabilir. O yüzden, bir daha telefonunuz senin kelimesini seninki olarak otomatik düzelttiğinde, unutmayın, sadece size yardım etmeye çalışmıyor. Aslında sizi öğreniyor.